Arkadaşlar nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ne var ne yok. İyisiniz inşallah. Kubani ben yabancı kişiye yayın almıyorum. Aşkolar. Tanımadığım kişiye yayın almıyorum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Arkadaşlar şimdilik kimse yayın almıyor. Biraz sohbet edeceğim. Kızlar. Nasılsınız aşkolar? Arkadaşlar şimdilik yayına kimse almıyor. Murat Avcı alırım. <laughs> Murat.
Ne yapıyorsun kız?
İyi Kubani, sen ne yapıyorsun? Dünyanın en yakışıklısı.
Ya.
TikTok'ta herkes onu kıskanan. Maşallah maşallah. Gerçekten. Genç kızların sevgilisi gel.
Kız sen görüntü niye yok? Görüntü niye yok?
Aşkı ben yine hastanede geldim uzanmışım, o yüzden yorgunum. Bilmiyorum.
Geçmiş olsun, ne oldu?
Vallahi hastayım. Doktora gittim. Doktor dedi sen
Tamam hasta hasta ol canım, ne olacak? Açsana yüzünü bir görelim seni.
vallahi üstüm müsait.
Aç da güzel yüzünü görelim.
Aşkı üstüm müsait değil. Duş aldım uzanmışım.
Nasıl yani? Ne diyorsun kız? Terbiyesiz. <laughs> Nasıl müsait değil?
<laughs> Bornoz var üstümde, o yüzden aşk
Ha, daha çok merak ettik şu an.
Uy, rezil olurum vallahi açsam bütün magazin yapacak.
Aç aç edepsiz aç kız.
Olmaz aşk. <laughs> Nasılsın?
E tamam da yüzünü göstereceksin ya. Aşağıyı gösterme.
E İşte başım yok ki, hepsini burnuyla bağlı şey yapar. Neydi, bornozla bağlamışım işte. Havlu var.
Tamam ama bak beni izlerken bir şey yapma. Seni şu an göremiyoruz. Hakkı, hakkımı helal etmem bak.
Aşk o. Biraz
Bak şimdi seni ben göremiyorum. Senin de
ama iki saat kalkıp giyineceğim aşk o. Yorgunum. Yine hastaneye geldim.
senin de üstün öyleymiş. Sen şimdi o pozisyonda şimdi beni izlerken bir şeyler yapma, tamam mı?
Ay Murat sen var ya çok fenasın artık. Estağfurullah. Ben öyle bir insan mıyım? Estağfurullah. Murat sen dişlerin yok mu beyaz?
İlk defa mı görüyorsun kız?
Vallahi dişlerim bembeyaz.
Arkadaşlar bir çift tıklayalım.
Arkadaşlar Murat benim arkadaşım da biz bu şekilde konuşuyoruz. Benim kardeşim, o benim kardeşim, arkadaşım.
Aleykümselam. Ay bunlara bir de her seferinde hesap ver. Şaka yapıyoruz, makara yapıyoruz, mizah yapıyoruz, ironi yapıyoruz. Rapor var bunlara. Her seferinde bunlara rapor.
Ona göre güzelce dinleyin. Bu kelimem sizi ameliyata götürür.
Wow.
Sonra milyonlar verirsiniz, ameliyat olursunuz, güzelleşirsiniz.
Laflara bak.
Ona göre arkadaşlar.
Evet aşkolar.
Değil mi Murat?
Evet aşkolar, burayı takip edin. Bu yeni sayfamız biliyorsunuz. Evet evet haklısın.
Yazgül Gold. <laughs>
O yüzden ben konuştuğum zaman ameliyata kendinizi bulursunuz. O yüzden ben
Yani onun da onun da iyi kötü sana faydası olmuştur. Senin de ona olmuştur. İkinizin birbirine bir şeyi geçmiştir yani. O yüzden bunun hatırına şey yapmayın bence. Bu kadar düşman gibi takılmayın.
Pınar çok fesat. Pınar ortalığı zaten karıştırıyor zaten. O gerçek dost olsaydı benimle onu barıştırırdı. Kendisi nasıl olsa ne bileyim. E benimle barışsa o sırada kalır. E öyle benimle barışsa o orada bir köşede kalır. O yüzden bırakmaz biz barışsa.
Bilmem, o davet ederse.
Ha doğru söylüyorsun. O büyük hesap. Haklısın. İki tane büyük hesabım gitti ya. O hesapta takip ediyorum şimdi onu ben bulamıyorum ha.
Hı hı.
Onu şimdi hesabını bulamıyorum valla.
Hı
Doğru söylüyorsun. O büyük hesabım da benim de öyle askı alındı. TikTok eskisi gibi değil ha.
hı.
Hemen bir şey dediğin zaman askı alınıyor.
Evet evet,
Anladın mı Murat? Aa, bunları iki tane şu anda iki tane yedek hesap açmış.
anladım.
İki tane. Senin kaç tane var?
Benim tek hesabım bu.
Kaç tane?
Bu artık diğerleri kapandı.
Biraz birkaç tane açsana. Ne olur ne olmaz. Ben de öyle.
Hayır, Tik, Tik- TikTok karşı çıkıyor artık. Birden fazla hesap istemiyor TikTok.
Ha, İki tane, iki tane. Orada cezalıysa orada açarsın. O zaman iki tane aç.
Hayır, işte o sistem yok artık. İstemiyor TikTok bunu. Kapatıyor hesapları öyle yaparsan. Tek hesap kullanacak artık herkes. Fark ediyor, kapatıyor hesapları. Birden çoklu hesaptan kapatıyor.
Ya Tuki sabahtan beri bana dün yayına gel Tuki. Sen tanıyorsun Tuki.
Kim?
Tuki Tuki.
Toki kim ya?
Ya o kara güle Hazal'a.
Volki, Volki.
He bu ki. Beni arıyor.
Ha.
Dedi gel yayına. Ben gidemedim. Dedim burada yok.
Nereden arıyor? Telefondan mı?
Ne numarası var bende.
Ha.